Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kolay bir oynuyoruz. Evet. Şimdi oyuna başladık. İlk olarak merdivenlerden çıkacağız. Merdivenlerden çıkarken böyle yapmanızı tavsiye ederim. Biz daha çok kolaylaşıyor. Mesela ben şimdi şöyle bir şey düşünüyorum. Hop. Ya. Bir dakika. Ben daha önceden şöyle bir şey yapıyordum. Video çekmediğim zamanlar bazenleri. Bir de oyunun yapımcısı buralara ünlem koymuş, artık oyunun anlamı kalmadı. Evet, buradan böyle gidiyoruz, böyle gidiyoruz. Burada bir tane kız var. Kafasının üstüne çıkmak istiyorum. Bunu bitirdiğimiz zaman özel yere de gideceğim. Buradan böyle şuradan böyle yapıyoruz ve evet, ben bunun bug'ını buldum arkadaşlar. Ben böyle Allah böyle gidiyoruz hızlı bir şekilde. Buraya da böyle yapmışlar başta. Baştasınız diye. Zorlanmayın diye. Hoppa. Buradan da böyle dümdüz geçiliyor zaten hızlı olduğumuzdan. Bazenleri bazı kişiler gıcıklık yapıyor. Buraları şey yapıyorlar. Önde böyle durup şey yapıyorlar, zıplıyorlar. Sonra biz de ölüyoruz. Şimdi böyle gidiyoruz. Ben böyle gittik. Ben daha önceden burada çok zorlanıyordum ama artık çok basit geliyor. Hoppa. Burada burası çok kolay bir yer zaten. Gidip buraya da böyle çarpmayacaksınız ya. Kızı trolleyeyim arkadaşlar. Ehehehehehe. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. İp. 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 Ben bunun bug'ını buldum. Buradan böyle yapıyoruz, böyle geçiyoruz. Böyle yapıyoruz, böyle geçiyoruz. Gitti kız. Sağ ol. Şimdi 4 çeker arabamızı test ediyoruz. Burada sakin sakin gidiyoruz. Hiçbir şey yok burada. Dümdüz. Dümdüz.
Dümdüz gidiyoruz sadece. Böyle, böyle, böyle. Evet arkadaşlar, ben sizi çok sıkmak istemiyorum. Onun için videoyu birazcık durduracağım. Sonra... Evet, şimdi videonun birkaç kısmını kesmiştik. Şimdiden tekrardan devam ediyoruz. Hop hop. Ben daha önceden oyunu ilk başlamadan önce buralarda hep çok zorlanıyordum arkadaşlar. Mesela düşünsenize. 5 yaşındasınız. Abin size Roblox hesabı kuruyor. Ama oynayamıyorsunuz tam. Çok zorlanıyorsunuz. Çok kötü olurdu. Ben daha önceden buradan böyle zıplayamıyordum mesela. Çok zor oluyordu bana. Ama bilgisayardan zor geliyor şimdi. Çünkü insan kaç zaman onu kullandıysa, neye alıştıysa yani o insana kayıtlı kalıyor. Çok zor geliyor bir türlü. Hop, buradan böyle. Ben daha önceden burada aşırı zorlanıyordum. Şimdi buradan böyle de gidiliyor, öbür türlü de gidiyor. Aslında oyunda bir sürü hatalar var mesela. Buradan hızlı geldiğinde karakter böyle tutunabiliyor. Evet, buradan böyle geçiyoruz. Burasını daha önceden parlıyordu hafif bir şey. Ama oyun yapımcısı şey yapmış. Allah, düşüyorduk. Hop. Hop. Oyundan çok iyi izlediyseniz baştan sona kaç kere ölüp ölmediğimi yazabilir misiniz? Doğru yola gidiyormuşum ama gitmemeye çalıştım. Şimdi buradan böyle dümdüz gidiyoruz. Burası böyle bir yol. Hop, düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum. Hayır. Düştüğüm yeri kestim çünkü yarım saat oraya bakmanızı istemiyorum. Hop, buradan böyle. Oyunda bazenleri güzel yükleyemiyor oyun. Mesela bazenleri Roblox oyunu güzel kodlayamıyor ya da oyun yapan kişi. Onun için şey oluyor. Tişörtümüz içi gözüküyor. Hadi.
Aldık, güzel. Evet. Şimdi buradan böyle geçiyoruz, geçiyoruz, geçiyoruz. Böyle. Burada böyle dümdüz gitseniz de olur. Ben burada böyle yapıyorum bazenleri. Bakalım kaçıncı sıradaymışız. Ben 10. sıradayım. Aslında şu an bayağı geride olabilirim. Merhaba, merhaba. Düşünsenize uçan aldığınız 2 dakikada yarım saatlik yol geçiyorsunuz. Evet, burası ha üstümüz olanmış. Hoppa. Hop, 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 hop. Evet. Ya yere düştüm. Evet, şimdi devam ediyoruz tekrardan. Lan böyle gitsek oluyor ama arada sırada böyle de yapmamız gerekiyor. Lan böyle, böyle, böyle yapıyoruz. Aa, yere düştüm. Evet, şimdi devam ediyoruz ve buradan böyle geçiyoruz. Buradan böyle yaptığımız zaman ya da şey yaptığımız zaman kurtulabiliyoruz ama böyle dümdüz yapsak da oluyor mesela. Hop. Hop hop. Şimdi checkpoint aldık. Burası zaten basit, atlamanıza da gerek yok. Ben böyle şey yapıyoruz. Hay. Allah. Buradan böyle ve ben daha hala burada çok gıcık oluyorum. Daha önceden de burada gıcık oluyordum. Şimdi gıcık oluyorum. Allah. Dakika. Evet, buraya kadar gelmeyi başardım. Oyuna çok gıcık oldum. Ben buralara çok gıcık oluyorum böyle bölgelere. Bak, yere düşüyordum. Ama ben böyle yapıyorum. Daha önceden buradan geçemiyorum. Aa, bunlar silinmiyor mu?
<laughs> Şimdi buradan mesela hatırlıyor musunuz? İlk başta orada böyle şey vardı. O bölgeden dümdüz geçiyorduk böyle. Hop diye. Ama bu bölgede geçemiyoruz. Çünkü bölgede şey oluyor. Diyor ki adam artık kardeşim sen artık levelin arttı. Oynamayı bilmiyorsan çıkacaksın gideceksin diyor. Ben oynamayı bilenler için yaptım oyunu diyor. Onun için diyor ki burada zorlaştırıyor oyunu. Hop. Evet, şimdi buradan devam ediyoruz. Allah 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 Allah. Burası o kadar zor değil. Level 6 bölgede daha zordu ama bu. Ama burada zor değil. Oyunun sonlarına yaklaştık hafiften. Heh. Burada bazı insanlar illüzyon oluyor. Çok garip böyle. Kare şimdi. Ama değil şimdi. Mesela kare oldu. Ama şimdi başka bir şey. İnsanın beyni yanıyor. Mesela böyle kare. Böyle değil. Aşırı garip. Burada insan hızlanıyor gibi öyle geliyor. Çok kişiye bana da öyle geliyor mesela. Şimdi burada tekrardan birazcık hile hurda yapacağım. Klasik bir hile. Tekrardan. Hop. Allah'ım şanlısına. Böyle olmaz eminim ki de. Nasıl değilmiş mesela. Oradan böyle gidiyoruz. Şimdi buradan böyle gidiyoruz gidiyoruz. Hop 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 hop. Roblox oynamaya oynayamıyor. Ellerim kapanmış vallahi diyecektim, nazar değdi. Hadi hop buradan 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 buradan. Hadi. Ortadan gitsem olur mu acaba? Aa, oldu. Bunlar pastanın üzerine koyan böyle bir şey vardı ya. Elimize böyle çıkır çıkır yapıyorduk, vuruyorduk. O neydi? Öyle bir şey vardı. Yorumlarına yazabilirsiniz. Onlar vardı ya. Onların böyle örüntüsü gibi bir şey işte.
Yeni şeyler için, yeni videolar için abone olabilirsiniz. Daha çok abonem yok ama sizinle destek alarak kanalımız büyüyecek. Bu şeffaf mesela. Bir tane oyun vardı, o hangisiydi? Da burası boş değildi. Orayı kapatıyordu, bir tane oyun vardı. 500 kolay yaşama mıydı? Öyle bir tane oyun vardı. Ama oyunun adını tam hatırlayamıyorum. Hiç yanlış da olabilir. Yere düştüm yine, dikkatim dağıldı. Evet, buradan böyle gidiyoruz, zıpla zıpla. Ana zıplamamıza burada. Bir de önüm boş kalıyorum sonra. Allah. Heh. Ben daha önceden bir arkadaşla, tanımadığım birisiyle burada şey yapmıştık. Yarış yapmıştık, parkur yarışı. Ama o zaman çok arkadaşım yoktu benim. Çok arkadaşım yoktu. Çok arkadaşım olmadığı zaman şeydim. Neydi? Nasıldı ya? Ha, tanımadığım kişiler arkadaşlık isteğini kabul ediyordum. Ama bazenleri de etmiyordum. Öyle işte. Bir gün bir tane kişi çıktı. Dedi ki, hatta ben onu söylemiştim ya. Evet, ben söylemiştim. Dedim ki yarışalım mı dedim. Ama adamın adı da böyle diye bir şey yani. Rastgele atmış harflerini hesap kurarken. Rastgele attığı için ben adını tabi tam anlamadım. Allah olur dedim. İşte olur dedikten sonra ne oldu söyleyeyim mi? Onunla bayağı vs attık. En sonunda bir dakikalık şeyimden dolayı, yavaşlığımdan dolayı ben kaybettim. Tabii sinir oluyorum. Chat'ten tebrikler dedim adamına. Adam da yazdı ki chat'e. Yes kazandım yazdı. Ben tabii adama gıcık oluyorum. Sonra da dedim ki adam en sonunda. Dur, arkadaşlık isteği atmayı biliyor musun dedim. Yani arkadaş oluruz oynarız falan diye soruldu. O da bilmiyormuş işte. Ben de o zaman Roblox'ta birazcık cahildim, bilmiyordum. Onun için o da gitti işte. Ama artık bayağı arkadaşım var yani. Yine aynı şeyden koymuş oyun yapımcısı. Yine tahmin şeyinden koymuşlar. Hadi.
Ya bu tahmin şey değilmiş. Biz burada gidiyoruz. Şimdi bu yarım saat sürecek. Onun için evet, şimdi video tekrardan devam ediyoruz. Oynama oynaya, oynamaya oynamaya paslanmışım. Daha önce mini game'de ana ölmedim ki. Mini games'te bunlar lav mı oluyordu? Böyle parkurlar oluyordu bazen. Ben öyle düşündüm. Buradan böyle. Evet, devam ediyoruz. Böyle. Var ya bunlar çok renkli. Şeye benziyor. Bir tane şey vardı ya. Google'un şeyiydi. Renkliydi bayağı. Neydi ya? Galeri ve şeye benziyor. Daire şeklindeydi ya. Neyse. Yorumlara biliyorsunuz adını. He, Chrome. Google Chrome. Hatırladım. Onun şeyine benziyor. Çiçekli haline benziyor. Var buraya hem şey kızlara hitap ediyor burası. Tam BTS'e ve şeye Blackpink'çilerin özel bir yer. Var ya şeyseniz BTS'ciyseniz ya da Blackpink'çiyseniz var ya burası tam size göre. Var ya tam renkli renkli full örüntülü. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun lütfen. Sonraki günlerde tekrardan görüşmeyi umalım. Ve bay bay.